Merhaba arkadaşlar. Japonya'dan yeni kargomuz geldi. Kıskançlık kargomuz bu. İlker arkadaşım Tsunade'yi almıştı. Onu da görünce dayanamadım ben de. Her türlü borç batağına rağmen siparişimizi verdik. Bakalım, yanında birkaç tane bir şey aldık. Çılgınca bir alışveriş. Önce bir Tsunade'miz kutunun içinde efsaneye. Daha sonrasında hayatımızın diğer aşkı Inoue. Çok iyi bir figür. Inoue'nin acayip. Sonuncu da şu an arkada bir müzik çalıyor. Büyük fanları bilir onu. Ne olduğunu. Yani bu uzun zamandır almak istediğim efsane bir figür daha. Piccolo. Piccolo çok iyi bir figür olacağını düşünüyorum. Bu üçünü aldık. Bakalım. Açılış videolarını da çekeceğim. Ama şu an en merak ettiğim bu. Yalan yok. Ağırlığı da bayağı var. Çok güzel duruyor Piccolo. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Beğenip takip ederseniz sevinirim.